İzmir'de şu merkezin kurulmasını, belediyenin bu işi yapmasını takdirle karşılamaktan ötede şükranla karşılıyorum. Bana göre Roman tetkikleri ve Roman hayatı hem Türkiye'de hem dışarıda sağlam bir istinat noktasına bağlanmıştır ve çok şeyi yapabilirsiniz. Bu bakımdan Konak Belediyesi'ne, şahsen belediye reisimize ve Büyükşehir, İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne şükranlarımı sunarım. Tabii İstanbul ve Edirne'de de CHP gibi il teşkilatları ama daha çok belediyelere aynı şekilde aynı gözle bakmak boynumuzun borcudur.
Alkışlarımızı duyuralım. Sayın Hocam, çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Yapmaktadır. Çalışma alanları arasında Avrupa Birliği Fon Yönetimi, uluslararası kuruluşları, Avrupa Konseyi Romaktek Proje Yetkilisi.
Kapalı karnı yaşıyoruz. Kendi içimizde evleniyoruz, kendi içimizde birbirimize kaç parası varsa harcar. Sizi misafir etmek ister, çayını. Bizim okullarımızı geçiş bölgesi olarak görüyorlar.